Merhabalar, bugün çok farklı ve sizin de çok merak ettiğiniz bir konu üzerinde durmak istiyoruz. Bugünkü konumuz akademik intihal nedir? Akademik intihalin yasal yaptırımları nelerdir? Çok detaylı bir video olacağı için bana göre kalem kağıt alıp lütfen bunları not edin. Eğer tez aşamasındaysanız veya bilimsel makale yazacaksanız mutlaka bu videoyu izlemelisiniz. Daha sonra bilimsel çalışmanızı hazırlamaya başlayabilirsiniz. Çünkü akademik intihalle ilgili birçok tanımın eksik olduğunu veya yanlış olduğunu görmekteyiz. Bu videoyla sizlere biraz daha akademik intihal konusundaki vizyonunuzu açmayı hedeflemekteyiz. Şimdi Türkiye Bilimler Akademisi Bilim Etiği Komisyonu'na göre intihal, aşırma, çalma, yağmalama anlamına gelmekte. Türk Dil Kurumu'nun tanımına göre ise aşırma dediğimiz kavram başkasının yazısını veya başkasının yazısının bir bölümünü veya bir kısmını kendisine mal etmek, kendisininmiş gibi göstermek veya başkalarının konularını benimseyip farklı bir biçimde anlatma intihal anlamına gelmektedir. Görüldüğü gibi yazıda şunu ifade ediyor. Bir başkasına ait olan bilimsel bir çalışmayı ya kendisine mal etme, görüldüğü üzere bir atıfta bulunmaksızın mal etme veya kendi cümleleriyle anlatma, ancak yine kendisine mal etme, yani yine bir atıfta bulunmama. Dolayısıyla aslına bakarsanız Türk Dil Kurumu'nun vermiş olduğu bu tanımlama eksik bir tanımlamadır. Bunun nedenlerini ilerleyen slaytlarda size net bir şekilde anlatmak istiyorum. Nedeni şudur arkadaşlar, detayları vereceğim ama akademik intihal dediğimiz kavram sadece kaynak göstermeksizin yapılan bir suç değildir. Kaynak gösterilerek de akademik intihal yapıldığını sıklıkla görmekteyiz. Bu videoda özellikle bu kısma değineceğiz. Şimdi şöyle ifade edelim. Akademik hırsızlık temelinde bir suç teşkil etmektedir. Peki biz akademik intihal yapmamak için neler yapmalıyız? Öncelikle temeldeki ilk kural ve hemen hemen tüm okullarda öğretilen ilk kural şudur bakın. Kural 1. Alıntı yaptığınızı göstermelisiniz. Yani başkasının bir bilimsel çalışmasından eğer bir bölümü veya tamamını almak istiyorsanız ve onu kendi cümlelerinizle ifade etmek istiyorsanız mutlaka alıntı yapmalısınız. Çünkü o araştırmanın sonuçları size ait değildir. Bir başkasına ait olduğunu alıntılama yapmak suretiyle mutlaka göstermelisiniz. Kural 2. Temelinde iki kuraldan bahsedeceğim. Size öğretilen temelde iki kuraldan bahsediyorum. İkinci kural, alıntı yaparken alıntı yapılan yeri kendi cümlelerinizle dahi ifade etseniz mutlaka ama mutlaka atıfta bulunmalısınız. Birden fazla atıfta da bulunabilirsiniz. Yani doğrudan ve dolaylı atıf kavramları var. Bunlar size şu ana kadar tahmin ediyorum ki okullarda öğretilen iki temel kural idi. Şimdi biz akademik intihalde üst boyutlar başlığı altında sizlere farklı konular sunmayı hedeflemekteyiz.
Daha doğrusu intihali ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi kaynak göstermeksizin yapılan intihal türleri. Yani ben kaynak göstermedim. Bu intihale girer mi? Evet, intihale girer. Fakat intihalin hangi türüne girer adlı sorunuzu bu şekilde cevaplayacağız. Bu videodan sonra tüm bu soruların cevaplarını almış olacaksınız. Birincisi hayalet yazar. Yani bir başka kaynaktaki kelimeleri veya ifadeleri, yani oradaki tüm bilgiyi almak ve hiçbir atıfta bulunmamak. 2. Karma makale. Pek çok kaynağı arkadaşlar kombinasyon yaparak kendine ait gibi göstermek. Yine atıfta bulunmuyorsunuz bakın. Zayıf, yetersiz gizleme veya kılık değiştirerek saklama diyoruz biz. Yani paragraf içerisindeki anahtar kelimeleri değiştirerek gizleme yoludur. Dördüncüsü kendinden aşırma. Yani kendisine ait önceki bir çalışmadan aynen aktarmak. Bu da kendinize atıfta bulunmanız gerekir normal koşullarda. Örneğin daha evvel bir bilimsel araştırma yaptıysanız veya bir kitap yazdıysanız o çalışmadan olduğu gibi alıyorsunuz. Yeni bir makale, yeni bir esermiş gibi sunuyorsunuz. Oysa almış olduğunuz, kendiniz bile olsa almış olduğunuz esere, yani kendinize mutlaka atıfta bulunmak zorundasınız. Beşincisi sıklıkla karşılaştığımız yol fotokopi. Belirli bir kaynaktan hiçbir değişiklik yapmadan bir bölümü almak. Arkadaşlar şu anda oran vermeyeceğim bu videoda. Onu çünkü başka bir video konusu yapmayı hedefliyorum. Ulusal Tez Merkezi'ne giren tezlerin çok büyük bir oranında belli bir kaynaktan hiçbir değişiklik yapmadan bir bölümün alındığını görmekteyiz. Yani fotokopi yoluyla çoğaltılan tezlerin sayısında son 5 yılda inanılmaz bir artış olduğunu sizler de araştırarak elde edebilirsiniz. Gerçekten ben de kontrol ediyorum. Yani bir paragraf, iki paragraf olduğu gibi başka bir tezden veya başka bir kitaptan alınmış. Bu da fotokopi yoluyla kaynak göstermeksizin yapılan intihal türlerinden bir tanesidir. Emek hırsızlığı veya emek tembelliği. Orijinal çalışma için çaba sarf etmek yerine çalışmanın büyük bir kısmını başka kaynaklardan alıntılarla doldurmak. Bakınız, yani siz bir tez yazıyorsunuz veya bir kitap yazıyorsunuz. Aslında biliyorsunuz orijinal çalışmanın mantığında, temelinde şu vardır. Sizin yapmış olduğunuz araştırma sonuçlarının yorumlanması gerekir. Yani bir başka kişinin yapmış olduğu, kişi veya kişilerin yapmış olduğu bilimsel araştırma sonuçlarını bir kombinasyon yöntemiyle kendi eserinizde eğer topluyorsanız ve sürekli başka kaynak alıntılarla dolduruyor iseniz burada da emek tembelliği söz konusudur. Yani siz sanki yeni bir eser yarattınız, hayır yaratmadınız. Tam tersi başka bilimsel araştırma sonuçlarını kendi çalışmanızda yeni bir esermiş gibi gösterdiniz. Bu da kaynak göstermeksizin yapılan intihalin sıklıkla yapılan bir intihal türüdür. Kaynak göstererek yapılan intihal türlerine gelelim. Arkadaşlar şu ana kadar okullarda veya enstitülerde gösterilen hep kaynak göstermeksizin yapılan intihal türleriydi. Lütfen siz de bu videoyu izlerken yapmış olduğunuz bilimsel araştırmanızda hangi intihali yaptığınızı tespit edip lütfen düzeltin. Kaynak göstererek yapılan intihal türlerine gelelim. Unutulan dipnotlar. Yazarın adını veriyorsunuz fakat tam olarak da künyeyi vermediğiniz için okuyucunun orijinaline ulaşma ihtimalinin önüne geçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla unutulan dipnot yöntemi kaynak göstermenize rağmen bir intihal türüdür. 2. Yanlış bilgilendirme. Arkadaşlar siz bir yerden bir alıntı yapıyorsunuz ve alıntının sonuna da atıfta bulunuyorsunuz. Fakat siz yanlış künye vererek, yani yanlış kaynağa atıfta bulunarak ilgili kaynağın, gerçekte alıntı yaptığınız kaynağın orijinaline ulaşma ihtimalini ortadan kaldırarak da bir intihal türü yapabilirsiniz. Fazla mükemmel alıntı. Yazarın birebir alıntı yaptığı kaynağa atıf yapması. Yani yazar birebir alıntı yaptığı kaynağa atıfta bulunuyor. Fakat bakınız bunu tırnak işareti içerisinde göstermesi gerekir. Tırnakta, yani tırnak işaretiyle onun kime ait olduğunu birebir atıflarda biliyorsunuz tırnak işareti kullanılır. Bu Türkiye'deki bütün tez yazım kılavuzlarında da bu şekildedir. Birebir alıntı yapılırsa tırnak içerisinde gösterilir. Eğer tırnak içerisinde gösterilmiyor ise arkadaşlar bu da kaynak gösterilmesi suretiyle yapılan intihal türlerinden bir diğeridir. Becerikli atıf yapmada şöyle, yazar aslında tüm kaynaklara atıfta bulunmakta. Fakat hatta tırnak işareti kullanması araştırmanın hiçbir orijinal fikir içermemesi suretiyle yapılan bir intihal türüdür. Yani şöyle, siz bir yazar olarak yararlanmış olduğunuz tüm kaynaklara atıfta bulunuyorsunuz. Tırnak işareti de kullanıyorsunuz. Tırnak işaretiyle de gösteriyorsunuz kimden aldığınızı. Yani künye ve atıf bilgileri doğru olmasına rağmen sizin araştırmanız hiçbir orijinal fikir içermezse işte bakın bu da kaynak gösterilerek yapılan bir intihal türüdür. Yani sizin tez yazmanızın eğer master veya doktora yani lisansüstü tez yazıyor iseniz özellikle altını çizerek vurguluyorum. Siz tüm kaynaklara atıfta bulunsanız dahi, tırnak işaretiyle gösterseniz dahi eğer araştırmanızda hiçbir yorum yoksa, hiçbir orijinal fikir içermiyor ise arkadaşlar, çok üzülerek söylüyorum, bu da intihalin bir türüdür. Becerikli atıf yapma diye adlandırılmakta literatürde, alan yazında. Bu da intihalin bir başka türüdür. O yüzden biz zaten master tezlerinde mutlaka analizli çalışma olsun diyoruz. Çünkü literatürde zaten siz kaynak göstererek hiçbir yorumda bulunmuyorsunuz. Yani literatür dediğimiz şey atıfta bulunmak suretiyle Atıyorum 80 ila 100 arasındaki kaynağın taranması suretiyle oluşturulan bir kısımdır. Ama analizde kendi imzanızı atıyorsunuz. O nedenle tezler becerikli atıf yapma kapsamında yer almaması adına mutlaka analizde olması gerektiği danışman hocalar tarafından size söylenir. Mükemmel suç. Son olarak bunu vurgulamak isterim. Yazarın bazı yerlerde kaynaklara atıf yapması fakat bazı yerlerde sanki de analiz kendisine aitmiş gibi o kısımlarda atıf yapmamasıdır. Bakın şöyle ifade edeyim. Şöyle daha basit anlatmak gerekirse bir tez yazıyorsunuz. Bazı yerlere atıfta bulunuyorsunuz. Yani almış olduğunuz kaynakları, yararlandığınız kaynakları net bir şekilde gösteriyorsunuz. Ama bazı yerlerde de sanki de o kısım size aitmiş gibi gösterip oraya özellikle bilinçli olarak atıfta bulunmaksızın bir çalışma ortaya koyuyorsunuz. Burada da mükemmel suç, perfect crime adı olarak geçmekte. Bu da plagiarizmin veya intihal suçunun bir diğer türüdür. Arkadaşlar burada bilimsel etik ve intihal kavramı üzerine yazılar var. Nazan Özenç Uşak ve Hatice Gülşen Birinci'nin makalesinden doğrudan almış olduğumuz yerlerdir. Bunlar tüm bu bilgilere Bilimsel Etik ve İntihal adlı makaleden ulaşabilirsiniz. Daha fazlasını buradan okuyabilirsiniz. Şimdi yasal yaptırımlara göz atalım. Arkadaşlar öncelikle sizin yapmış olduğunuz intihalin türü ne olursa olsun, eğer akademik intihal kapsamındaysa bunun mutlaka bir yasal yaptırımının olacağını bilmelisiniz. Videonun başında belirtmeliydim aslında. Ne olursa olsun intihal yapmayın bakın. Akademik intihal sizin tüm akademik hayatınıza zarar verir. Yani yapacağınız en ufacık bir hata daha evvel yazmış olduğunuz mükemmel akademik geçmiş makalelerinizi veya tezlerinizin önünü tıkayabilir. Dolayısıyla akademik hayatta başarılı olmak istiyorsanız lütfen intihal yapmayın. Eğer intihal yaptıysanız 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun ceza davaları bölümünde manevi, mali veya bağlantılı haklara tecavüz başlıklı 71. maddeye bakmalısınız. Burada 6 bent halinde sıralanmıştır. Hemen bunlara göz atalım. Bakınız burada şöyle kısaca anlatmak gerekirse size. 1 yıldan 5 yıla kadar bakın, 1 yıldan 5 yıla kadar pardon, hapis veya adli para cezasına hükmolunuyor. Yani siz bir eseri hak sahibi kişilerin izni olmaksızın kullanıyorsanız, çoğaltıyorsanız, değiştiriyorsanız, dağıtıyorsanız, tüm bunları yapıyor iseniz 1 yıldan 5 yıla kadar hapis veya adli para cezasına hükmolacağını bilmelisiniz. Diğeri başkasına ait esere kendi eseri olarak ad koyan, örneğin bir kişi kitap yazdı, siz de kendi eseriniz olarak ona bir isim koydunuz. Nedir? 6 ay ile 2 yıla kadar hapis cezası söz konusu olabilir veya ilgili hapis cezası adli para cezasına dönüştürülebilir. Bu fiilin dağıtmak veya yayımlamak suretiyle işlenmesi halinde de hapis cezasının üst sınırı 5 yıl olmaktadır. Yani başkasına ait esere kendi eseriniz olarak ad koydunuz, 6 ay ile 2 yıl arası hapis veya adli para cezası. Yapmış olduğunuz bu fiili dağıtmak veya yayımlamak suretiyle eğer bir suçu bu pozisyonda işlediyseniz de bakınız hapis cezasının üst sınırı 5 yıla kadar uzamakta ve hiçbir şekilde adli para cezasına da çevrilememekte. Çok önemli. Üçüncü olarak bir eserden kaynak göstermeksizin iktibasta bulunan kişinin yine 6 aydan 2 yıla kadar hapis ve adli para cezası ile cezalandırıldığını görmekteyiz. Hak sahibi kişilerin izni olmaksızın alenileşmemiş bir eserin muhtevası hakkında kamuya açıklamada bulunan kişi, yani bir kitap var ortada fakat bu kitap henüz basılmadı. Dolayısıyla henüz alenileşmedi. Siz bu eserin muhtevası içeriği hakkında kamuya açıklamada bulunursanız 6 aya kadar hapis cezası alacağınızı lütfen unutmayın. Hak sahibinin rızası çok önemli. Bir eserle ilgili olarak, 5. bent bu arada. Bir eserle ilgili olarak yetersiz, yanlış veya aldatıcı mahiyette kaynak gösteren kişi 6 aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Son olarak bir eseri, icrayı veya fonogramı yapımı tanınmış bir başkasının adını kullanarak çoğaltıp, dağıtıp veya yayan kişi 3 aydan 1 yıla kadar hapis veya adli para cezası. Dolayısıyla dikkat ederseniz genelde hapis cezası veya adli para cezası olarak ikili bir ayrım yapılmakta. Hangi durumlarda adli para cezasına hükmolunmakta, çevrilememekte daha doğrusu? Şu, eğer siz başkasına ait bir eseri kendi eseriniz olarak bir isim takıp bunu da kamuya açıyorsanız, yani dağıtıp dağıtımını ve yayımlamasını sağlıyor iseniz arkadaşlar, burada hapis cezasının üst sınırı otomatik olarak 2 yıldan 5 yıla uzamakta ve de adli para cezası değil direkt hapis cezasıyla cezalandırılacaksınız. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Akademik intihal çok ciddi bir suçtur. Aynı zamanda okullarda disiplin cezasını gerektirmektedir. Dolayısıyla intihal yapıp yapmadığınızı bu videoda detaylarıyla açıklamış olduğumuz ve bentler halinde saydığımız yasal prosedürler ışığında değerlendirip kendi çalışmalarınızı bu perspektifte, bu çerçevede değerlendiriniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Eğitim ve öğretim hayatımız boyunca akademik intihalden uzak, neşeli günler dilerim.